Merhaba arkadaşlar. Bugün Adıyaman'dan Kayseri'ye yola çıktım. Beni amcamın oğlu aradı. Bir daha önceden sattığı bir araç vardı. O araç Kayseri'de bir kazaya karışmış. Şu anda yetkili servise bırakılmış. Servisten de aracı alıp Adıyaman'a getireceğim. Şu an Maraş'ın şehir içindeyim arkadaşlar. Maraş gerçekten bizim Adıyaman'a göre çok çok aşırı bir şekilde gelişti. Arkadaşlar bir de konuyu açmışken şuna değinmek istiyorum. Mesela bizim Adıyaman'da yerleşim yeri hep ekili alan ve e, tarımın süper işleyeceği topraklarda yapıldı şehir yerleşimi. Mesela Maraş'ın, Antep'in, ondan sonra Şanlıurfa'nın, bizim yani çevre illerimizde Malatya'nın mesela, gerçekten o konuda yetkililerini tebrik ediyorum. Çünkü e, tepelere falan genelde dağlık kısımlara yapıldı bu yerleşim yeri. Bizde tamamen ekili alanın e, zedelenerek, tamamen ekili alan yok edilerek yapıldı. E, bu konuda yerleşim planını dağlık alanlara alırlarsa, çünkü bir, to- bir santim toprak bir asır buluyor e, kırmızı toprağın oturması. O yüzden zaten yavaş yavaş kuraklığa doğru gidiyor dünya. Buna bir önlem almaları lazım. Mesela kamerada görüyor musunuz bilmiyorum ama Maraş'ın yerleşim yeri tamamen dağlık alanlarda. Zaten mahalle aralarında gezdiğinizde hep rampadır. Oradan fark edebilirsiniz. ADIYAMAN tamamen düzlük bir alana kurulmuş. Bu yolda şu anda buradan Kahramanmaraş'tan Göksun, Pınarbaşı ve Kayseri yapacağım. Daha önceden ben bu Kayseri'ye giderken Kapıdere yolunu kullanıyordum. ADIYAMAN Gölbaşı'ndan sağa dönüp ondan sonra bir on on beş kilometre sonra sola dönüp Kapıdere yoluna giriyordun. Oradan Elbistan'a çıkıp Elbistan'dan Göksun'a çıkıyorduk. O yol biraz daha kısaydı ve kırmızı ışık falan öyle ışıklara takılmıyordun. O yüzden genelde o yolu kullanıyordum ama buraya gerçekten mükemmel ötesi bir yol yaptı, yapılmış şu anda. Yaklaşık bir iki aydır falan açıldı. Ee, Maraş'ta bir de battı çıktılar da çok yapılmaya başlandı. Şu anda sanayi kavşağındayım. Şehir merkezi ile e, yolun ayrıldığı yerdeyim. Birazdan yanlış hatırlamıyorsam, şimdi Maraşlı olmadığım için bilmiyorum ama Migros kavşağından geçeceğim. Orada aynı zamanda Adana'nın e, yolu da ayrılıyor. Akdeniz'e ayrılan yol. Akdeniz bölgesine.
Gerçekten battı çıktıları falan yolu çok mükemmel bir şekilde yapıldı. Daha önceden Göksun'a giderken buralarda daha önce gelenler çok iyi bilir. Çok aşırı virajlar vardı. Ee, birazdan onu da çekeceğim e, o yolu. Yalnız onu belki bir sonraki e, paylaşıma atabilirim. Arkadaşlar bir de e, YouTube'da şöyle bir şey varmış. Videoları hep belli günlerde ve belli saatlerde atınca YouTube algoritması seni takip ediyor. O şekilde videolarını ön plana atıyormuş. O yüzden haftada bir veya bunu arttırırım, videolar çok olursa haftada iki yaparım. Ee, mesela haftada iki yaparsam şöyle bir düşüncem var. Çarşamba ve cumartesi günleri paylaşımı yapacağım. Bu da büyük bir ihtimal akşamüstü dörde doğru falan paylaşımları gerçekleştiririm. Şu anda cumartesileri yapmaya başladım. O paylaşımlarımı düzenli bir şekilde yapacağım ki e, benim de paylaşımlarım ön planlara çıksın. Arkadaşlar bunlarda sizin destekleriniz çok önemli ilk etapta. Lütfen yorum ve e, beğenilere yüklenin. E, kanalıma abone mutlaka olun ki videolardan tekrardan haberdar olasınız. Sizin destekleriniz ilk etapta çok önemli. Lütfen destek olursanız sevinirim. Şu anda Maraş'ın ortalarında bir yerdeyim. Trafik de gerçekten yoğun. Burada çünkü battı çıktılı yine kavşak çalışması var. Dur kalk yaparak gidiyoruz. Bu yolu ben bir ara geçtim iki hafta öncesinden. Yol yine çok şeydi, rampalı filandı. O tüneller daha açılmamıştı. Bir de çift araba yüklemiştim. Römorka attığım araç da transporter'du. O yüzden araç ikinci vitese kadar düştü. Şu anda en son geçtiğimde tüneller yapılmıştı. O yüzden altıncı vitesle çıktı. iki üç defa bu yolu geçtim arkadaşlar. Bugün de dedim size bir video çekeyim. Siz de bu güzelliği görün. Çünkü Türkiye'deki gerçekten, hani bunu üstüne basa basa söylüyorum. Türkiye'de belki gitmediğim e, il kalmadı hemen hemen. Bir hani, e, illaki vardır da e, bir yirmi ile falan gitmedim. Ama bence Türkiye'de gördüğüm bugüne kadar en güzel yollardan birisi. E, mesela şeyi de çok güzel yapmışlar. Gümüşhane ile Trabzon arasını. Orası da tüneli, viyadüğü bol olan bir yer. Gerçekten orası da güzel. Ama bu yol gerçekten hani birçok otobandan daha kaliteli bir güzel bir yol yapmışlar. Ee, bal dök yala derler ya. <laughs> Aynen öyle bir yol yapmışlar gerçekten.
Burası gerçekten çok yoğun arkadaşlar. Battı çıktılı kavşak yapılıyor diye. Adıyaman'da bir de yetkililerimizden şunu istiyoruz. Mesela Adıyaman'da dünyanın sekizinci harikası, yani e, Türkiye'de ilklerden birisi. sekizinci harikası Nemrut Dağı var. Ve Nemrut Dağı'nın haricinde birçok e, tarihi yerimiz var. Ama bunların reklamını ben Adıyamanlı olarak bile hiçbir yerde göremiyorum. Hatta bir defasında motorla Nemrut Dağı'na çıkmıştım. Ben bu arada Nemrut Dağı'na bir yedi sekiz kere gitmiştim. Ha bir de şuradan Adıyamanlı <laughs> vatandaşlarımıza da sesleniyorum. Ee, bizim Adıyamanlı olarak Nemrut Dağı'nı görmeyen arkadaşlarımız var. Gerçekten gidip görsünler çünkü dünyanın bir ucundan e, geliyorlar. E, yani turistler yabancı ülkelerden kalkıp geliyor ama bizim vatandaşımız kendisi bile daha görmemiş. E, bu konuda yetkililerimizin de biraz duyarlı olmasını istiyoruz. Kesinlikle ve kesinlikle reklamlarını görmüyoruz. Ben motosikletle gittiğimde tesadüf üzeri Nemrut Festivali'ne denk geldim. Ve Nemrut Festivali'ni yerel basınımız bile ele almıyor. Ona, oraya tesadüf gidenler denk geliyor. Ben de mesela tesadüf üzerine gitmiştim. Hatta bir canlı yayın vardı. O tesadüf üzerine gitmesem hiçbir yerde bunun haberini duymadım. Ben Adıyamanlı olarak duymadım diyorum. Yani gerçekten bu bizim ayıbımız, bu bizim eksiğimiz. Lütfen yetkililer, özellikle milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, valimiz bu konuda duyarlı olmaları lazım. Ha, dünyanın sekizinci harikasını kucağında taşıyorsun ama e, şöyle diyeyim, ceketinin altına koyuyorsun, göstermiyorsun. Bu konuda duyarlı olmamız lazım. Bizim özellikle turisti çekmemiz lazım. Yabancı ülkelerden yerli ve yabancı turisti çekmemiz lazım ama dediğim gibi kesinlikle bu konuda bir gayret yok. O sıkıntılı yeri de bu arada geçtik arkadaşlar. Bundan sonrasında ben de bence yol çalışması yok diye hatırlıyordum. Ee, arkadaşlar az önceki bahsettiğim kavşak da PİAZZA kavşağıymış. Ben Migros kavşağı dedim de kusura bakmayın.
Şu anda Piazza kavşağından geçiyoruz. Buradan Adana'ya ayrılsaydık sağdan gidecektik ama ben Kayseri'ye gittiğim için direkt gidiyorum. Maraş Göksun arası eskiden gerçekten çok ama çok tehlikeliydi yolu. E, riskli bir oldu. Ayrıca bundan e, şu anki haline göre otuz otuz beş kilometrede bir fark vardı mesafede. Şu anda e, o mesafeyi de kısalttılar. Gerçekten e, yolu da ben üstüne basa basa söylüyorum, mükemmel ötesi gördüm. Harbiden çok güzel bir yol yapılmış. Arkadaşlar daha önceden buralarda sürekli ışıklar vardı. E, dur kalk veyahut da e, zaman alıyordu. Şu anda hep battı çıktıya döndüğü için rahat bir şekilde gidebiliyoruz. ADIYAMAN gerçekten e, halkı çok on numara ama gel gelelim ki e, pastayı bölüştüğümüzde hiçbir şekilde ADIYAMAN hak ettiği dilimi almıyor. O da bizim geçenlerde de bahsetmiştim. İnsanımızın hem sessizliğinden hem istememesinden, bir de bizim milletvekillerimizin eksikliğinden kaynaklanıyor. Gerçekten ADIYAMAN bizim çevre illere göre çok çok geriden geliyor. Bunlara duyarlılık göstermeleri lazım ama bizim de halk olarak istememiz lazım. Ağlamayan bebeğe süt vermiyorlar. Biz de halk olarak istemiyoruz. Yani istediğimiz hep çok basit şeyler oluyor. O da zaten yapıldı genel olarak. Ama dediğim gibi mesela turizmin açısından ADIYAMAN belki Türkiye'de sayılı illerimizden birisi turizm zenginliği açısından. Ama bunu kesinlikle ve kesinlikle reklamını yapmıyorlar. Bizim mesela Adıyaman'ın yollar açısından mesela battı çıktılı kavşak ilk defa bu sene yapıldı Adıyaman'a. Çok güzel bir şey. Hani biz yapanlardan Allah razı olsun diyoruz ama devamı da gelsin istiyoruz. İnşallah devamı da gelir. Bu arada burada da bir trafik kontrolü var. Genel olarak bizi pek durdurmuyorlar ama bu kez ticari araç orada durdurmuş. Belki beni de durdurabilir ama sanmıyorum durduracağını.
Kolay kolay arkadaşlar bizi trafik durdurmuyor. Oto çekicileri. Şu anda yavaş yavaş Maraş'ın çıkışına doğru ilerliyorum arkadaşlar. Burada büyük bir ihtimal videoyu sonlandırırım. Çünkü o tünel ve viyadüklerin yaptığı yeri ayrı paylaşmak istiyorum. Gerçekten görülmesini çok istiyorum oranın. Çünkü gerçekten mükemmel ötesi bir yol yapılmış. Ben hayran kaldım gerçekten. Bir de ben geçtiğimde iki gündür falan açılmıştı. Yol o yüzden hani araçların geçişinden dolayı kirlenmemişti bile. Ee, ışıklandırması da gerçekten geceydi gittiğimde mükemmel derecede olmuştu. İçerisinde resmen gündüz gidiyorsun gibi. Bakalım sizler de beğenecek misiniz? İnşallah beğenirsiniz ki beğenil, <laughs> beğenilmeyecek gibi de değil yani.